Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Tower Battle oynayacağız arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, biliyor musunuz ya da bilmiyor musunuz? Ama arkadaşlar Tower Battle oynayacağız. Ve arkadaşlar Tower Defense de onun çakması, onu da bilin arkadaşlar. Tower Battle gerçek olanı. Benim şimdi arkadaşlar 100 param mı varmış ne? Vay vay vay. O kadar yoktu değil mi? Acrobat Tower mı? Ha böyle. Herhalde ben arkadaşlar pek bir şey yapamayacağım. Aa nasıl girdim? Nasıl girdim bilmiyorum arkadaşlar. Girdik, her şey açık herhalde. Evet arkadaşlar şimdi kameram yok. Çok pahalı, ne yapayım? 350 TL ne yapayım arkadaşlar? Yani kamera gelecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Kamera gelecek size. Aa benim elimi... Evet tamam. Ben ne diyorum, ben noob mu? Ben de orayı seçeyim artık. Neredeyiz biz? Arkadaşlar bana az önce bir şey oldu. Arkadaşlar çok bak var. Bu ne?
He, param yokmuş. Arkadaşlar kaçıranlar öldürmek için. Ben arkadaşlar ilk oynayışıma göre iyiyim arkadaşlar. Ben tabii videolara da baktım yani. O kadar da değil bence. Bence arkadaşlar biz bunları alırız ya. Bunlarda sorun yok. Şuraya da şöyle bir tane koyarsak. Belki kaçırırız maçırırız arkadaşlar sonra. Sonra uğraşmayalım arkadaşlar. En sonunda bir tane koydum belki kaçırırız diye de. Vuramaz ki. Ben bunu boşa koymuşum arkadaşlar. Çok affedersiniz. Affedersiniz. Please beni affedin. Aa, sorun değil arkadaşlar. Biz bayağı iyi ilerliyoruz bence. Arkadaşlar biz bence bayağı iyi ilerliyoruz yani. Düşünsenize arkadaşlar Wave 20'ye geliyormuşuz. Vay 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 vay. Arkadaşlar buraya kadar gelenler vuruyoruz. Daha 120 olmamış gibi. Direkt bizim update'lememiz gerekiyor şunu. Galiba biraz zorlanmaya başladık şimdi. Ha tamam, bunlar zaten speed ya arkadaşlar. Şimdi görebiliyorlar mı? Şunları da bir arkadaşlar görmek vermeliyim bence. Oho, o adamın uçağı var arkadaşlar. Biz battık. Tamam ya, şimdilik sorunumuz yok bence. Aha.
Heh, şunu da şuraya koyayım. Artık arkadaşlar galiba görünmezler falan gelecek diye biliyorum. Arkadaşlar ben 300'ü bekleyeceğim. Hadi arkadaşlar upgrade. Şimdi arkadaşlar upgrade. Zaten arkadaşlar siz eğer isterseniz arkadaşlar ben burada challenge'lar yapacağım. Merak etmeyin. Oh. Mouse'um kaydı. 600 de vermeyelim artık. 100 verelim ya. Bizden değerli mi? Evet arkadaşlar bizden değerli. Değil. Aslında bak. Arkadaşlar sniper'ları. Oo vurduk tamam, bir boss indirdik. Haydan'ı görebiliyorlar mı acaba? Evet arkadaşlar eğer göremiyorlarsa biraz sıçtık. Göremiyorlar mı? Ops. Ops. Money. Para istiyor. Abi görebilmesi gerekiyor. Oha daha da çok para istiyor. Ah. Yo teker. Yo teker teker değilmiş. Bayağı götürdü. Şu aydınlar var ya arkadaşlar çok büyük sorun. Heh, tamam artık sniper'ımız görüyor. Arkadaşlar galiba radyo falan eklememiz gerekiyor yoksa biz bittik yani. Yani bir de arkadaşlar iki silahlı yaptığımız için yani zor yani.
Oo tamam, bayağı görüyor bunlar. Şu sniperlar iş yapıyor. Biz bunu indiririz be. İndiririz be. Zaten indirdik. Hepsini artık arkadaşlar upgrade'lemek lazım. Ve 14. wave'e kadar geldik arkadaşlar. Acaba 20. wave'e kadar gelebilir miyiz? Düşünsenize Void'e kadar geliyormuşuz. O zaman arkadaşlar tabii biraz saçma olmalı değil yani. Bayağı saçma. Oraya da koyabilirim. Şuraya da, şuna da bir radyo vereyim mi? Arkadaşlar şimdi birazcık galiba gitmiş olabiliriz. Of, kaç mister geldi ya. Ben bir ona... Oo, bu zaten ya, Hayden çıkıyor. Hayden'lar sorun değil ya. Hep Hayden çıksın. Oo, daha çok paran yaptı. Şurada bir arkadan desteklesin şunu. Ya da arkadaşlar kardeşim bana şeker getirdi. <laughs> Ve 17'ye kadar gelmişiz. Bayağı da vuruyoruz bence yani. Bana süt mü getirdin? Bana mı getirdin? He arkadaşlar hayır, kendini almış. Ben kendim alayım diyor.
Voley. Sen yolladın değil mi? Bence iyi dayandık ama. Ya adam zaten bayağı dayanır da. 20 dakika bile dayanır. Vallahi diyorum size. Aa, indiriyoruz. Vay, dayandık ya o kadara. Ben bunu geçtirdim vallahi. En iyisi şu olabilir galiba. Ama bir tanesinde daha vardı onun. Bir tanesinde radyo bile yok. Hangisi? Hı, şu. Ben arkadaşlar ortadakini şey yapayım. Para bekliyoruz. E yuh ya. Zaten arkadaşlar kaybettiğimi biliyorum. Yani nereden biliyorum diye sorarsınız. Sadece iki şeyim var. Adam da beni takdir ediyordur. Hı. Tamam. Evet, ben ne zaman merak ediyorum. Ama gerçekten de öyle değil mi arkadaşlar? Sadece iki kuleyle dayandım yani. Yani arkadaşlar diyecek bir şey bulamıyorum. Zaten çok da dayanmayı beklemiyordum yani o kadar az şeyle.
5 tane mi? Ben şunu alırım herhalde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar farm alırım. Sonra mortarla. Evet. Arkadaşlar ne önemli biliyor musunuz? Komando. Bayağı. Yani arkadaşlar birinci bölüm bu kadar olacak ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.